Merhaba arkadaşlar. İnsan Kaynakları Yönetimi dersimizin beşinci programında yine birlikteyiz. Bu e, dersimizin konusu ücretlendirme. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde performans değerleme üzerinde durmuştuk. Bu derste amacımız e, ücretlendirme kavramını, ilgili kavramları, e, ücret e, yapısını etkileyen unsurları, ücret düzeyini etkileyen unsurları, bir ücret sisteminin nasıl kurulacağını öğrenmenizi sağlamaktır. E, yine stüdyoda arkadaşlarımız var. Daha önceki programlarda olduğu gibi e, programımıza hazırladıkları oyunlarla katkıda bulunacaklar. Evet, önce ücret nedir diye başlayalım. Ücret bir fiziksel ya da düşünsel ya da her ikisi de birlikte olabilir, emeğin karşılığında ödenen ayni ya da nakdi değer olarak tanımlanır. Her türlü fiziksel ya da düşünsel emek bir üretim sürecinde yer alan karşılık olarak ücret alır. Ücret çok yönlü bir kavramdır. Yani toplumun genelini ilgilendiren, ekonomik ve sosyal yönü olan oldukça geniş bir kavramdır. E, o yüzden tarafları çoktur. Mesela devleti ilgilendirir, sendikaları ilgilendirir, e, tabii ki çalışanları çok ilgilendirir, işverenleri ilgilendirir, e, hatta toplumun genelini ilgilendirir. Çalışanlar açısından ücret en önemli kavramlardan bir tanesidir. Çünkü doğal olarak çalışanların tek gelir kaynağı ücrettir. Ee, sadece çalışanlar için olsa onun bağımlıları için de ücret çok önemlidir. Onun bakmakla yükümlü olduğu mesela annesi, babası, kardeşi ya da eşi, çocukları gibi e, onların e, yaşam standardını belirleyen bir e, şeydir ücret. E, bu ücret geliriyle çalışanlar e, temel ihtiyaçlarını karşıladıkları gibi pek çok sosyal kültürel ihtiyaçlarını da karşılarlar. Dolayısıyla ücret aynı zamanda çalışanın refah düzeyini de etkileyen önemli bir kavramdır. E, bunun yanı sıra ücretin e, kişinin e, toplumsal statüsünü ve toplum içindeki saygınlığını da et, belirleyen önemli bir faktör olduğunu söylemeden geçmeyelim. E, çünkü yapılan araştırmalar kişilerin e, buna da çok önem verdiklerini göstermektedir. Her ne kadar hani e, günümüz toplumunda para her zaman ön planda, e, bunu doğru bulmasak da ücret e, kişinin toplumdaki sosyal statüsünü belirleyen önemli unsurlardan bir tanesidir. Ayrıca ücret tatmin aracıdır, e, motivasyon aracıdır çalışanlar için. Dolayısıyla işverenlerin kullanacağı önemli bir e, e, araçtır diyebiliriz. Evet, arkadaşlarımızın ücretle ilgili bir oyunları vardı, değil mi?
Evet hocam, bir oyun hazırladık.
Evet.
İsterseniz oyuna geçebiliriz.
Buyurun.
Halil İbrahim Üzüm, Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi. Selge Ezgi Zindan, Anadolu Üniversitesi Eskişehir Meslek Yüksekokulu Dış Ticaret Bölümü ikinci sınıf öğrencisi. Mesut Saltık, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi. Murat Bilim, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Ne alırdınız?
Ben bir kıymalı pide alayım, bir buçuk.
Bir buçuk kıymalı pide.
İçecek gazoz alayım yanına.
Gazoz buzlu mu buzsuz mu?
Yok, buzsuz olsun, ılık olsun, üşütmeyelim.
Buzsuz. Tamam. Başka bir arzunuz?
Bir ortaya meze alırsak başlamadan önce.
Tamam, ben ortaya bir karışık yaptırayım.
Şimdi bak ben böyle bir buçuk porsiyon bol yağlı, bol yoğurtlu, bol salçalı köfte.
Bol yağlı.
Sen bana peynirli pide getir ya.
Bu sipariş iptal yani.
İptal.
Tabii ki.
Ben de bol yeşillikli, bol domatesli bir salata istiyorum. Ee, böyle limonu, nar ekşisi çok bol olsun. Malum hasta falan olmayalım.
Ton balığı olsun mu içine?
Olsun olsun, o da olsun.
Tamam.
Bir de ayran alayım yanına ben.
Tamam, ayran.
Biraz acele ederseniz.
Tabii ki.
Ben de ayran alayım ama kapalı olsun.
Tamam.
Tamam.
Siparişleriniz on dakikaya hazır.
Teşekkür ederiz. Çok
Şimdiden
Teşekkürler, sağ olun.
seviniriz.
afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Ne iyi ettin bizi buraya getirdin ya.
Değil mi?
Bu iş sıkıntıları günlük hayattan buluşamıyorduk değil mi?
Hı.
Tabii tabii, dedim ki bu çocuklardan hayır yok. Kızım sen bunları ara, bir güzel organize et şu işi. Buluşun. Bayağıdır görüşmüyoruz değil mi arkadaşlar?
İyi ettin, özlemişiz.
Ya Mesut iyisin sen de.
Ben iyiyim ben. Ben de sıkıntı.
E, İbrahim senin bir şeyin var gibi. Hayırdır, ne oldu?
Ya bunca sorunla uğraşırken keyfin yerinde olması mümkün değil ki.
Ee ne oldu, hayırdır?
Çalıştığım şirketten ayrılmayı düşünüyorum ama mühendis olmama rağmen doğru düzgün bir iş bulamadım. Zaten verdikleri üç kuruş ücret.
Madem mühendissin sen niye ayrılıyorsun işinden?
Ya sorunlar var. Aslında bir iş buldum ama şehir dışında.
Ha, şehir dışında mı? Bak bunu iyi düşünmen lazım.
Şehir dışı sıkıntı. Evet.
Yerleşik düzeni bozmak çok kötü. Ben biliyorum. Ben çok yer gezdim ya. İnsan alışamıyor, zorlanıyor bayağı.
Evet evet.
Haklısın abi de işte bazen yapacak bir şey olmuyor. Biliyorsunuz ben aile şirketinde çalışıyorum.
Tabii bilmez mi?
İşte patron hep yakınlarını kolluyor, gözetiyor. İşi onları alıyor. Onlara yüksek ücret, bize düşük ücret.
Ah patron.
Ha, doğru doğru.
Yeni çalışanlara da daha fazla veriyor. Biz eski olmamıza rağmen bizim ücretlerde artış yok.
Doğru doğru. Ama işte bu sıkıntılar hep sizde yok işte bizde de var.
Öyle sıkıntı.
Ya.
Bizde de performans ücretlendirmesi var biliyorsunuz. E,
Hmm, evet yeni
Hı hı.
hasta sayısıyla orantılı bu.
çıktı.
E şimdi millet daha çok hasta sayısı almak için doktorlar arasında böyle bir rekabet başladı.
Hmm.
Hmm.
E tabii bunlar yanlış tedavi, yanlış teşhis, böyle kötü etkileri de oldu.
Ya ya siz doktorlar tabii siz doktorlar öyle uğraşın.
Biz de bunlarla uğraşıyoruz.
Biz de benim yarama tuz bastın sen arkadaşım. Keşke yapmasaydın. Ben şimdi öğretmenim. Öğretmen maaşı üç kuruş maaş biliyorsun. üç kuruş maaşla geçinmeye çalışıyoruz. Çok zor meslek öğretmenlik. Sizin gibi bizim de öyle.
Ondan sonra mesai çıkışında e, çalışmak zorundayız, ek iş yapmak zorundayız. Çünkü para yok, para yetmiyor, değil mi?
Tabii tabii, ne yapacaksın tabii.
Güya iş konuşulmayacaktı <laughs> ama konu döndü dolaştı yine ücretlere geldi.
Gel.
Biraz önce de söylediğim gibi ücretler çok önemli tabii ki. Bir çalışanın hayatının merkezinde yer alıyor. Ekonomik, sosyal ve motive edici pek çok yönü var.
Hı hı.
Bu nedenle işte konu oraya hemen geliveriyor. Neyse bakalım yemek planlandığı gibi işten uzaklaşarak devam <laughs> edebilecek mi? İzleyelim.
E şimdi benim eşim de doktor biliyorsunuz.
Hı hı.
Farklı hastanelerde çalışıyoruz.
Evet.
E günde baktığımız hasta sayısı aynı aslında.
Hı hı.
E şimdi günde aslında aşağı yukarı aynı hastaya ulaşıyoruz. Yani aynı hastayla ilgileniyoruz, aynı hasta
Hı hı.
Hı.
sayısıyla ilgileniyoruz. Ama performans ücretlerimiz farklı. Uçurum var. Ben bunu
Hı.
Olmaz mı arkadaşım?
anlamıyorum İbrahimciğim.
Ah arkadaşım. Benim de kız kardeşim bir özel okulda öğretmenlik yapıyor. Onun aldığı ücretle benim aldığım ücret arasında o kadar uçurum var ki anlatamam yani.
Hı. İşte ne yapacaksın? Yapacak da bir şey yok. Yem
Ya boş verin, bu iş konusunu kapatalım. Şu yemek gelsin de nerede
Evet, kapatalım
Yemek gelmedi,
kaldı?
gerçekten.
gelse neler yapacağım da ben.
Şöyle tuzlu tuzlu yesek ya.
Oo.
Aa, tuz yok. Hayır, tuz yok.
E sen de başımıza iyice doktor kesildin ha.
<laughs>
Evet, oyunumuzda da gördüğümüz gibi çalışanlar ücretin doğru ve adil olmasıyla da ilgilenirler. Bu açıdan da önem taşır. Ancak bu adalet kavramı oldukça çetrefilli ve zor bir kavramdır. Çünkü neyin adil, neyin adil olmadığına ilişkin kararı çalışanlar kendileri verirler. Çalışanlar bu kararı verirken de çok karmaşık bir süreç kullanırlar. Yani çeşitli karma, karşılaştırmalar yaparlar. Bu karşılaştırmalarda işte benim sahip olduğum bilgim, becerim, benim yaptığım iş karşılığında aldığım ücret gibi. Benim sahip olduğum bilgi, beceri, yaptığım iş karşılığında aldığım ücret, arkadaşımın sahip olduğu bilgi, beceri, yaptığı iş karşılığında aldığı ücret karşılaştırır. Gördüğünüz gibi bu kavramlar arasında karşılaştırma yapmak o kadar da kolay değildir. Ama kişiler bunu mutlaka yaparlar. E, bu da yetmez. Buna dahili eşitlik deniyor. Bu da yetmez. E, dışarıda benzer bir işletmede de e, aynı işi yapanların e, yaptıkları iş ve karşılığında aldıkları ücretle de bir karşılaştırma yaparlar. E, önemli olan işletmelerde e, adalet kavramının çalışanların yargılarına dayandığını bilmek ve bu yargıların doğru ve gerçekçi olmasını sağlamaktır.
Hocam biz de bir e, oyun hazırlamıştık bu konu hakkında. Dilerseniz hemen oynayalım.
Tabii buyurun.
Tolga Andaç, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi. Esat Saygın, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi. Gülsüm Tunç, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İngilizce İktisat Bölümü birinci sınıf öğrencisi.
Tolgacığım bak şimdi zaten sen de biliyorsun yani hani benim dışımda da bizim işletmeyi böyle sağdan soldan duymuşsundur zaten.
Duydum duydum ne kadar yüksek maaş aldığınızı hepiniz biliyoruz değil mi Gülsüm?
Ya tamam ya duymuşsun ama bak yanlış duymuşsun işte.
Tabii.
Ne gibi?
Şimdi bizim işletmemizde neler oluyor? Böyle çeşitli performans ölçümleriydi, işte çeşitli çalışmalardı vesaire falan. Bunlar yapılıyor. Bakın tamam yapılıyor ama yani şimdi ben bir yönetici olmama rağmen bunların içeriğini, neyin nasıl, nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yani şimdi hani amacı bilmeyince, menzil belli olmayınca hani olmuyor ki.
Tabii tabii.
Değil mi?
Doğru.
Bakın sizin işletmelerinizde nasıl bilmem. Ama bizim bir insan kaynakları bölümümüz var. Yani böyle ilk gelen işletme politikası resmen secret ya.
Gizlilik. İnsan kaynakları öyle.
Ha, yani gizlilik.
Evet, gizli
Her yerde
E şimdi her
yani.
öyle.
şey böyle bir kapalı kutu içerisinde olursa e ne olacak? E bu sefer hep böyle işte ücret artışları konusunda vesaire böyle çeşitli söylentiler meydana gelecek. E bu söylentiler karışıklık yaratır. Yani hoş şeyler olmaz tabii ki bu durumda yani.
Ya bu senin dediğin söylentiler her yerde var ya. Ben hani anlamadığım şey, hani dert ettiğin şeyler aslında çok da büyük şeyler değil. Mesela bizim aldığımız ücretler sizinkinin yarısını bile etmiyor. Hani biz bunları dert etmezken hani söylenti bilmiyorum ya. İşler söylenir yani. Hani işi gücü yok, adam emeğinin karşılığını almıyor, maaşını almıyor. Söylenecekler yani, yapacak bir şeyleri yok.
Ya
Arkadaşlar burada bir parantez açmak istedim. Yani söylentiden söz edildi oyunda. Ee, söylenti e, gerçekliği kanıtlanmamış bir fısıltı gazetesi haberidir. Ve bu haberler genellikle gerçekliği yansıtmazlar, hatta yanlıştırlar. Doğru bilgi içermezler. E, dolayısıyla doğru olmayan bilginin çalışanlar arasında dolaşması örgüte çok büyük bir zarar verir. Bu nedenle söylentilere izin verilmemesi lazım. Söylentilerin önlenmesi lazım. Önlenmesi için de e, müdahale zamanı hemen söylentinin başladığı dönemdir. Söylenti daha büyüyüp yayılmadan. E, nasıl önlenir? İşte kendisine güvenilen bir kişi, bu üst yöneticilerden biri olabilir. E, sözlü bir açıklama yapabilir, yazılı bir açıklama yapabilir. Bu şekilde hani doğru bilgiyi vererek yanlış bilginin e, önüne geçebilir. E, ücret konusuna gelelim. Yani ücret sistemiyle ilgili tabii ki doğru bilgilendirme olmayınca söylenti yayılacaktır. Bunun için ne yapmak lazım? İşte ücret sistemiyle ilgili bilgiyi çalışanlara vermek lazım. Hatta bu yetmez. O ücret sistemini şekillendirirken çalışanların katılmasını sağlamak lazım. Ee, bu konu çok önemli bir konudur. Ee, hatta işte çalışanlar sonuçları kabullenmeliler, onaylamalılar. Ancak o zaman e, bu söylentilerin ve problemlerin önüne geçmek mümkündür. Neyse, e, bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra siz oyununuza devam edebilirsiniz. Buyurun.
şimdi arkadaşlar Geçen hani nihayet yani daha dün ya, daha dün bizim işletmemizde ücret artışları, zam oranları belli oldu.
Ne kadar?
yüzde on beş. Bakın tamam,
Evet ya,
İyiymiş.
her ne kadar yüzde on beş yüksek bir oran gibi görünse de şimdi bunun neden nasıl olduğu, hani ya bu süreç anlatılmayınca, işletme, yani çalışanlara yeterli bilgi vermeyince sorunlar çıkıyor.
iyiymiş ya.
Yani böyle buz gibi soğuk bir yazıyla yazmışlar oraya. Yapılan değerlendirmeler sonucunda yüzde on beş işte zam yapılmasına karar verilmiştir.
Biliyorsun zaten biz de daha önceleri Tolga ile birlikte aynı fabrikada çalışıyorduk.
Tamam.
Hani o bilir neler çektiğimizi. Ama şimdi geçen ay bir yüzde onluk zam yaptılar. Ha ben memnunum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar dünyada önemli bir kriz yaşanıyor. E haliyle bu da herkesi etkiliyor.
Ya.
E aynı şekilde bizim fabrikayı da etkiledi. O yüzden e, insan kaynakları ve fabrika müdürümüz toplandılar. Şöyle önemli bir toplantı yaptılar. Ha, toplantıdan da işte yüksek bir e, artış yapmak yerine cüzi bir e, artış yapmanın daha doğru olduğunu karar verdiler. E, sonrasında çalışanlar da bu duruma itiraz etmedi. Aksine anlayışla karşıladılar.
Ya işte
Ya
Hı hı.
açıklama yapınca, açıklama yapınca iş, çalışanlar ikna oluyor.
Tabii.
ya orası öyle işte. Benim anlamadığım şey hani bu şirketler bu zamları kendi kafasına göre mi yapıyor? Hani yüzde on diyorsun, yüzde on beş diyorsun, yüzde sıfır.
Tabii.
Kaç yıldır yüzde sıfır. Ben hiç zam aldığımı hatırlamıyorum. Ve ben hala sizin aldığınız maaşın yarısına bile ulaşamadım. Niyeyse.
Evet, oyunumuzda da gördüğümüz gibi ücret düzeyleri e, işletmeden işletmeye farklılık gösterebilmektedir. E, bunun çeşitli nedenleri var tabii, ücret düzeyini etkileyen bir takım faktörler var. E, bir kere piyasadaki arz talep dengesi e, ya da dengesizliği, e, yaşam standardı, toplu pazarlıklar ve en önemlisi de ekonomik faktörler. Ekonomik faktörler dediğimizde ülkenin genel ekonomik durumunu anlayabileceğimiz gibi işverenin e, ekonomik durumunu da anlamak mümkündür. İşverenler e, daha e, ekonomik durumu düzgün, e, yüksek işverenlerin daha yüksek ücret ödemelerini beklemek mümkündür. E, şimdi e, işletmeler çevrelerinde rakip oldukları, benzer sektörde çalıştıkları işletmelerin ücret düzeylerini bilmek durumundadırlar. E, ücret düzeylerini belirlerken. E, bu onların diğer insan kaynakları politikalarını da etkileyecektir. Yani nitelikli insanları bulmalarına ve ellerinde tutmalarını sağlayacaktır. Yani piyasa ortalamasında ücret öde, ödeyerek. E, ücret düzeyi çok önemli bir kavram. Fakat ücret yapısı bundan da önemlidir. E, adil ve dengeli bir ücret yapısının kurulması hayati bir önem taşımaktadır. Evet, Mesut.
E, hocam biz arkadaşlarla bir oyun hazırladık. Göstermek istiyoruz. Size de uygunsa gösterelim.
İzleyelim.
Gülsüm Tunç, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İngilizce İktisat Bölümü birinci sınıf öğrencisi. Mesut Saltık, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi. Murat Bilim, Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisi. Elif Aslan, Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İngilizce İşletme Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi.
Hanımlar beyler. Bu ne hal yahu? Müşteriler, müşterilerden habire şikayet alıyoruz ha. Siparişler de iptal edilmiş. Eğer bir çözümünüz yoksa ufak bir sıkıntımız var, batıyoruz.
Efendim şimdi Mesut Bey fark, fark ettiyseniz rakiplerimizin hepsi, hepsi kendilerini yeniledi.
Ne yaptılar Gülsüm Hanım?
Ya bence diyorum ki bizim de bir kendimizi yenilememiz gerekiyor.
Ne yapalım?
Mesela teknoloji alanında şart efendim.
Ha, teknoloji.
Hani kendimizi yenilemek.
Evet.
Değil mi teknoloji?
Yani.
Teknoloji alanında daha nasıl yenileyeceğiz kendimizi? Her şeyi yaptık.
Efendim belki...
Çalışmıyorlar. Adamlar çalışmıyor. Ya da çalıştıra... Murat çalıştıramıyorsun adamları.
Yok efendim yani.
Ama efendim öyle bir şey olur mu?
Ya nasıl bir şey olmuyor?
Biz elimizden geleni yapıyoruz değil mi Gülsüm Hanım?
Tabii yani tabii ki çalışıyorum.
Ama en nitelikli çalışanlarımız ilk fırsatta bizi bırakıp başka bir firmada işe başlıyorlar. Biz de nedenini hala anlayamadık. Yani şahsen ben anlayamadım hala.
Şimdi Murat Bey yani gerçekten nedenini anlayamıyor musunuz?
Hayır.
E, ayrılmakta haklılar tabii. Adamların tamamı mutsuz mutsuz. Hayır yani hiç mi dikkatinizi çekmedi? Efendim bence sadece teknolojiyi yenilemekle olacak iş değil o.
Ha.
Aynı zamanda çalışanların motivasyonlarını da yükseltelim ki çalışanlar işlerine severek gelsin, severek gitsinler.
Tabii.
Öyle değil mi?
Çok haklı. Tabii ki çok haklı.
Yani bu da baş.
Gıdıklayalım mı onları Gülsüm Hanım'a?
Efendim şimdi öyle bir şey.
Gıdıklayalım. Bir takım kuralım buradan, gıdıklayalım. Geleni gıdıklasın öyle.
Yok efendim şimdi.
Ya da palyaço kostümü alalım üçümüze. Beşe kadar gezelim böyle. Nasıl fikir? Ha?
Yok efendim onu demek istiyorum.
Yapmayın, işe geliyorlar. Ciddi bir önerisi varsa dinleyeyim ben burada.
Efendim, Gülsüm Hanım'ın dediklerinden sonra ben bir öneri ortaya atmak istiyorum.
Ha söyle Murat çabuk hadi.
Yani bu sorunları ancak bir insan kaynakları uzmanı düzeltebilir. O yüzden bir tane insan kaynakları uzmanı işe alsak.
Ağzından bir hayırlı bir şey çıksın.
Ama efendim ben ne dedim?
Niye alalım şimdi bak bu süreçte niye alalım? Yine masrafa sokacaksın bizi, bir sürü iş.
Evet, oyununuzdaki müdür beyin doğru insan kaynakları politikalarından ve stratejilerinden hiç haberi yok anlaşılan. E, bu alan işte finansman, üretim, teknoloji gibi sorunların arasında kaynamış gitmiş. Oysa doğru e, insan kaynakları yönetimi çoğu sorunları çözebilir. E, bakalım devamında ne olacak?
Arkadaşlar, şimdi çok yoğun istekleriniz üzerine tabii ki Elif Hanım'ı işe aldık biz.
Evet.
Şimdi insan kaynakları uzmanımızın bize birkaç önerisi varmış. Dinliyoruz Elif Hanım.
Ee, Mesut Bey, e, işe başladığımdan beri pek çok araştırma yaptım.
Hı. E tabii göreviniz bu değil mi zaten?
E, tabii bu araştırmaların sonucunda bazı sorunlar tespit ettim.
Hı.
Öncelikle çalışanların perform iş tatminleri çok düşük. Kendilerini örgüte hiçbir şekilde bağlı hissetmiyorlar. Ki bu şartlar altında ne kadar bağlı hissedilir orası tartışılır tabii de neyse. Performanslarını teşvik edici hiçbir çalışma yapılmamış.
Evet.
Hmm, haklı.
Çok çalışanlar ödüllendirilmemiş
Gerçekten.
Hı hı, doğru söylüyorsun.
bile. Ki ücretlere gelmeyelim. Ücretlerde hiçbir standart yok.
Ücretleri ne var? Ücret?
Buradan
Hayır, ücretlerde ne var?
Efendim hani doğru söylüyor.
Gelelim ücretlere ne var?
e, her şey ortada Mesut Bey.
Ya ben piyasaya göre en iyi ücretleri veriyorum Elif Hanım, yapmayın bu.
Ücretlerde hiçbir standart.
Siz anlaştınız mı, ne yaptınız?
Her şey ortada Mesut Bey. Her şey ortada.
Haksız sayılmaz ama.
Bir saniye beni dinleyin, anlaştınız mı siz? Ücret konusunda toplantının başından beri ücret ücret.
Yok efendim, niye anlaşalım hani burada?
Örnek olayımızdaki insan kaynakları yöneticisi Elif Hanım bir ücret sistemi kurmak zorunda bu işletmede. Bunun için öncelikle ücret politikaları ve stratejileri belirlenmeli. Bir iş, işler analiz edilmeli ve tanımlanmalı. Daha sonra bir iş değerlemesi yapılmalı. Piyasa ücret verisi toplanmalı ve sonuçta bir ücret yapısı oluşturulmalı. Ücret yapısı e, hakkında çalışanlara bilgi verilmeli e, ve sistem kurulmalı, işletilmeli, gerekli düzeltmeler yapılmalıdır. Evet arkadaşlar, süremizin el verdiğince ücret konusunda ayrıntılı bilgi vermeye çalıştık. Bir sonraki programımız iş sağlığı ve güvenliği konusunda olacak. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.